Adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi ve kılcallık kavramları çok güzel kavramlar. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz var. Hadi çözelim. Bazı olay ve olguların açıklanmasında fizik biliminden sıkça yararlanılır. Bu durumların bazılarında adezyon ve kohezyon ile bunların büyüklüklerine bağlı olarak gerçekleşen kılcallık ve yüzey gerilimi olayları kullanılır. Buna göre olaylarından ve olgularından hangilerinin açıklanmasında adezyon etkisinden yararlanılır? Adezyon farklı tür tanecikler arasındaki elektrostatik etkileşimdir. Kohezyon ise aynı cins tanecikler arasındaki elektrostatik etkileşimdir. Yani su moleküllerinin birbirini çekmesi kohezyon örnektir. Suyun bir yüzeye yapışması adezyona örnektir. Cam moleküllerinin birbirlerini çekerek katı şeklini oluşturması aynı cins tanecikler arasında olduğu için kohezyon örnektir. Birinci ifadeyi eledik. Tahtaya tebeşirle yazı yazılması, tebeşiri tahtaya sürttüğümüzde farklı cins tanecikler arasındaki elektrostatik etkileşimden kaynaklanan yapışma söz konusu olur. Dolayısıyla bu ifademiz doğrudur. Pantolonun paçası ıslandığında suyun kumaşta yükselmesi kılcallık olayıdır. Sıvının bir katıda yayılma eğilimini kılcallık olarak ifade ediyoruz ve kılcallık olayı adezyonla ilgilidir. Dolayısıyla adezyondan dolayı kumaş ıslanmıştır. Bu ifademiz doğrudur. Cevabımız E şıkkıdır. Sağlıcakla kal. Abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.